Evet arkadaşlar, bugün PvP kapışmaları 11. bölümüyle karşınızda arkadaşlar. Bu sorunun IP'si açıklama kısmında bulunmaktadır arkadaşlar. Sonra gelmeyi unutmayın, beraber PvP atarız yani. Hemen şuradan Game of 0 demek istiyorum. Ve hemen PvP'ye başlayalım şuradan. Arkadaşlar dediğim gibi sorunun IP'si açıklama kısmında bulunmaktadır. Yani sonra gelmeyi unutmayın. Yani güzel server gerçekten. Bayağı emek verilmiş bir server bu. Gel sen buraya. Yalnız iki kişiye dalıyorum. Kuahvi Görkem gel buraya. Yaktı pez. Öldüreceğim seni. Abi clean up'a gel. Clean up'a gel. Abi bu ne? Adam böyle clean... Abi nasıl clean up'tı lan o? Adam şöyle yapalım. Abi ölmedi adam ya. Neyse arkadaşlar, bu arada fazla target yersem direkt disguise olacağım ve Emir TR hack diye gözüktü ama hack değil yani. <laughs> Neyse. Oha! Ne yaptın? Şöyle hemen gel buraya. Abi target diyorum ya. Al disguise slash mask oyuncu. Tamam. Bu kadar. Clean up atmasan orospu çocuğu. Vallahi söveceğim. Gel buraya. Adam öldürecek. Abi herkes bana dalıyor. Ya yuh. O neydi? Gel sen buraya. Öcümü alırım ben. Öcümü alırım ben. Gel. Öyle göt olursunuz. Lan ne geliyorsun? Mal mı lan bu? Hay sokacağım beynine. Hop. Tamam. Benim öldürmem lazım. Tam öldürdüm. Yalnız Enes abimiz geldi. Bu baya <laughs> adam uçtu lan. Katniss gelir mi? Cat bok gelir.
Adam aldım. Her neyse. Hemen şuradan kitimizi yenileyelim. Ne yapıyorlar bunlar? Hacker mı lan bu? Hacker gibi gözüküyor de neyse. Arkadaşlar bu arada server'a gelirseniz beraber PvP atarız dediğim gibi. Bu arada videoların yani PvP kapışmalarını hep izlersiniz. Yani canlı ban falan atabilirim. Yani canlı mute olsun. Canlı ban olsun. Hasan Baba uçtu <laughs> daha demin. Boş ver. Şu görkem yerinde bir uyuz oldum ama. Video kaç dakika olmuş arkadaşlar? Bu arada video 5-10 dakika olunca videoyu bitireceğim yani. Ve 10 numara clean up attık daha demin. Bu adam yerin dibinde, kaçmam lazım. Hemen gidelim. Gel buraya. Oh bir reis. Tabii ki de bu fake yani. Arkadaşlar bu arada server'a gelirseniz çoğu YouTuber'ın ismiyle girenler var. Yani onlara kalmayın çünkü server crack zaten. Gel buraya. Gel buraya. Tamam, aldım. Bunlar ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun? Tamam. Fena daldım. Enes gel. Abi ateşe atladım bildiğin. Gittim ateşe oturdum. Abi ciddi misin? Gittim ateşe oturdum bildiğin. Tamam, aldım. Sen ne yapıyorsun burada? Hemen gidelim. Gidelim. Şurada Bardof bilmem ne var. Ve onlar savaşsın, clean up atacağım. Mesela şimdi. Gel buraya. Aldım. Aa, öleceğim. Oha. Lan bir dakika dur. Ha tamam. Gidelim. Şurada adam var. Yalnız adama aim alamadım. Daha demin. Tamam. Emir T birisi geldi. Arkadaşlar bu arada çok konuşamayabilirim gerçekten. Kusura bakmayın yani. Oha. Ne yaptın? Öldüm. Tamam.
Bakalım video kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Birkaç dakika sonra bitiririm videoyu. Ve bu beni öldürdü. Bu gerçekten iyi oynuyor. Veya abi gerçekten adam bayağı iyi oynuyor. Vah senin amına koyayım. Pezevengi tövbe tövbe. Ne yapıyor lan bu? Vah bir gel sen buraya. Gel. Lan sen bana ne dalıyorsun? Sana adamdan kurtardım lan. Pezevengin. Var ya söveceğim be. Sövemiyorum. Videoda hayatımda hiç sövmedim videoda. Bol spam yapacağım biraz. İbnelik olsun. <laughs> Aga ibnelik çok güzel bir şey lan. Mesela bu küfür etti. Canlı mute. Mute. Yanlış yazdım. Kusura bakmayın. O ne? Lan ama yanlış müteledim. Gördüğünüz gibi müteledim yani. Canlı mute attım. Ama gel sen gel arkadaki. Full jitter yapacağım. Şu anda full jitter yapıyorum. Tamam, aldım adamı. Oha, ne yaptın? Abi adam yanarak öldü ve bana heal gelmedi. Çok kötü oldu bu. Çakma Huahwi geliyor arkadan. Botum olsaydı da şuradan bot kill yapsaydım. <gasps> Abi tamam. Atladım. Git. Öldüm. Bakalım kaç dakika olmuş video. 7 dakika olmuş. Pardon, 8 dakika. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim burada. Game mode 1 yazalım. 5 clear. On disguise. On mask. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğenseniz like, yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz ilk videomsa abone olmayı unutmayın. Sonra IP'si açıklamasında vardır arkadaşlar. Neyse, hoşçakalın.